Recep İvedik. Söyle bakalım, alkol muayenesinden niye kaçıyorsun? Ha bir de inip görevli memurları tartaklamışsın.
Efendim bakın ben delikanlı bir insanım. Şimdi bel hizasından gecenin köründe böyle bir beyaz kamış girince bir de üfle komutu gelince...
Tamam lan, tamam serseri. Hadi al eşyalarını defol. Bir daha da sakın karşıma çıkma. Hadi.
Peki efendim. Selamun aleyküm, emanet sen misin?
Benim.
Komiser yolladı, bunları benim alacağım, gideceğim ben.
Telefon, kemer, cam kolu. Bu ne lan?
Bunlar misket. Benim için manevi değeri var. Lan oğlum beni neden kork... Beni neden korkutuyorsun lan? Param yok oğlum, git. Git başımdan, param yok. Benim param yok, git başımdan. Lan oğlum param yok oğlum, git. Hop. Arkadaşım. Birader. Alo. Hop dur bakalım, bana bırak. Bana bırak.
Ben buldum onu.
Nerede sen buldun lan? Lira vermezsin, bir şey vermezsin.
E sen ne yapacaksın?
Yürü lan! Yürü lan! Koy!
Sayın seyircilerimiz, iyi günler. Yine Ruslar buradalar, yine güzellikleriyle buradalar efendim. Sahilimizi kaplamış durumdalar.
Salami! Şu sepete iki tane bira at da ben de gelirken alırım. Bu kata gelince alırım.
Ay bıktım senden ayyaş.
Bana bak kadın. Abuk subuk konuşma. Daha önce senin bu sepetinden çektiğimde olanları biliyorsun. Sinirimi bozma. İki bira çeksen ne olur? Komşuluk öldü mü? Kabul!
Maganda! Orangutan!
Ya bunlar insansa ya, yemin ediyorum ben o zaman hayvanım ya.
Şimdi de Antalya Johnny Şire Otellerinin sahibi Muhsin Bey ile beraberiz. Bu sene vergi rekortmeni seçildiniz. Bunun sırrını söyler misiniz?
Aslında rekortmenlik bu işin ödülü tabii. Ama asıl bu başarıyı kimsenin hakkını yememeye, çalıp çırpmamaya ve dürüst olmaya borçluyum. Benim için çok önemli olan bazı manevi değerler var.
Lan.
Haksızlık etmemek, vefasızlık etmemek. En önemlisi de dürüst olmak. Yani dürüst olduğunuz zaman bütün kapılar sonuna kadar önünüzde açılabilir.
Tabii canım.
Eğer insan bunları yerleştirirse,
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha. Bunu sana ellerimle getireceğim. Senin için her türlü fedakarlığı yaparım ben.
hayatında bu manevi değerlerden uzaklaşırsa, Ve gözünde de.
Helal olsun. Salami! Bana bir yolluk yap.
Bu başarıyı elde etmemek zaten mümkün değil.
İyi günler, arabayla ilgili bir problem olduğunu düşünüp durdum, doğru mu?
Doğru. Biz şimdi arabayla böyle gidiyorduk. Bir anda araba tık dedi durdu. Ya biz de hiç anlamıyoruz motordan falan. Siz anlıyorsanız bir bakar mısınız?
Şimdi sorunu anlamak için birkaç soru soracağım. Tam olarak nerede arıza verdi? Sıfır yüzü kaç bunun? Jantlar alüminyum mu çelik mi? Kumaş mı? Deri kumaş karışık. Bunda A B S, E S R, E B S, ruhsat diye kayıtlı bu. Bileyim de ona göre tedavi uygulayayım canım. Bunun bütün standart donanımındaki özelliklerini sayar mısın bana?
Ay şimdi benim anlamadığım ne alakası var?
Konuşma lan. Konuşma lan. Çok biliyorduysan gelip kendin edeydin tamirini. Güvercin gibi burada çırpınmayaydın. Bas git. Yürü git. Marşa bas. Bin arabaya marşa bas. Öte kaykıl lan. Git öte kaykıl. Seni hiç gözüm tutmadı. Sende sinsilik var. Sende sinsilik var. Bas marşa.
E basıyorum.
Bas bas bas.
Akü bitmiş olabilir mi?
Gir içeri, benim canımı sıkma. Terbiyesiz. Sorun aküde. Panik yapmayın. Bende bir tane akü var, onu vereyim size ben. Bas bakalım şimdi. Lan viteslen al arabayı. Adamı niye delirtiyorsunuz?
Ha?
Git şuradan.
Şey, pardon.
Vitesle araba bırakılmaz. Baştan kural hatası yapılıyor. Tamam, herkes hata yapar. Sakin, ben sakinim, ben iyiyim, ben iyiyim. Sakinim.
Çalıştı.
Hadi bakalım.
Ay şekercim benim. Şekercim. Teşekkür ederim.
Sakın. Bana sakın beş metreden yakın yaklaşma yılan. Gözlerindeki elektrikle senin başını yakında ezerler. Yürü git. Yürü git.
Hadi bak. Bakalım minnoşlar, Allah'a emanet olun, yolunuz açık olsun. Hadi Allah. Çık serbest. Allah'ım yarabbim.
Toz koparan yol yardım, ben Hatay. Nasıl yardımcı olabilirim efendim?
Alo, e, iyi günler, yol yardım mı?
Evet efendim, söyledim demin.
He, ben şimdi iki tane bayan arkadaşa yardımcı olmak babında kendi akümü onlara verdim, onlar gitti.
Anlıyorum.
Şanssızlık, benim araba bozuldu şimdi.
Beyefendi, şimdi arabanızın aküsünü verirseniz arabanız çalışmaz.
E,
Çünkü marş motoruna giden marşpiyerlerin oradan geçen sinyal.
ne demek akü verdiyseniz çalışmaz arkadaşım? Ne demek çalışmaz?
Şimdi bakın efendim. Araba elektro...
Benzinle çalışmıyor mu bu araba?
Peki benzinle çalışmaz.
Akülü arabam bu. Ne biçim araba yapıyorsun?
Müşteri bir efendim.
Alo. He bana bak. Şimdi bu müşteri memnuniyeti için kaydoluyor mu bu konuşmamız?
Oluyor. Evet oluyor.
O zaman bunu dinleyen bütün teknik servisine Allah bin belasını versin diyorum.
Ama bakın beyefendi bu...
Selamünaleyküm ağalar.
Buyur kardeş.
Acaba çikolata var mı?
Yok, kuru fasulye var, yer misin?
Seni bilirim. Süper Mario.
Az kuru çek.
Bir saniye arkadaşım. Sen Karaambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin?
Aram var. Değilim, ne olacak?
O zaman o kuru fasulyeden yiyemem.
Neden?
Çünkü sadece tesisimizin üyeleri imkanlarımızdan faydalanabilir.
Ben imkandan faydalanmıyorum ki arkadaşım. Yiyeceğim ya.
İyi ya, zaten tesisin üyelerine tanıdığı en büyük ayrıcalık kuru fasulye.
Allah Allah. Ben böyle tesis görmedim ha. E tamam o zaman ben de üye olmak istiyorum. Nasıl alacağım?
Oğlum! Arka tarafı hazırlan, yeni üye kaydı yapacağım.
Dikkat et de yeni üye sana kaymasın. Yandan çaklı.
İki yiğit çıktı be, ikisi de birbirinden merdane. Haydi bire pehlivan, pehlivan. Kamyona binmeden eksik etmem duayı. Kim galip gelecekse yarışsın bu iki ayı. Recep bir sıfır.
Allah senden razı olsun başkan.
Önümüzde yıl arka tarafa fitness merkezi de açıyoruz Recep abi.
Bak buraya fin hamamı da yaptır, çok önemli.
Tamam, onu da yaptıralım Recep abi. Seneye yaptırırız onu da.
Helal olsun. Arkadaşlar benim yolum uzun. Antalya tarafına giden var mı?
Ben o yöne gidiyorum. Gel götüreyim seni.
Sana keyifle eşlik ederim kardeş. Hadi Allah'a emanet olun.